Piknik. Güzel bir gündü. Gökyüzünde güneş pırıl pırıl parlıyor, kuşlar cıvıldaşarak daldan dala, ağaçtan ağaca dolaşıyordu. Toprak uyanmış, yeni hayatlar, çiçekler ve kelebeklerle birlikte bahara merhaba diyordu. Fatih Bey pencereden etrafı bir süre izledikten sonra oğulları Emre ve Sinan'a sordu. Bilgisayar oyunu ve televizyon ile zaman öldürmek yerine güzel bir pikniğe ve yeni keşiflere ne dersiniz çocuklar? Dedi. İki kardeş bu güzel teklife birlikte cevap verdiler. Yaşasın! Piknik malzemelerini hazırlayan anne ve babalarına yardım ettiler. Hep birlikte sevinçle yola koyuldular. Emre ormana, Sinan ise deniz kıyısına gitmek istiyordu. Fatih Bey onları sahilde ağaçlık bir piknik alanına götürerek tartışmalarına son verdi. Her ikisinin isteği de gerçekleşmişti. Emre piknik masası üzerine örtü sererken Sinan telaşla haykırdı. Ya burası olmaz, baksana kara sinekler var. Üstelik yerde de karıncalar dolaşıyor. Emre onu aldırmadan işine devam etti. Böceklerin olmadığı bir yer bulursan haber ver de oraya serelim. Tabii eğer öyle bir yer varsa. Hepsini öldürelim o zaman. Sinan eline aldığı bir sopa ile sağa sola vuracaktı ki sopası havada asılı kaldı. Dönüp baktığında babasının sopayı sımsıkı tutan elini gördü. Hayır, dedi Fatih Bey. Buna hakkın yok. Çünkü burası bitkilerin, hayvanların ve böceklerin evidir. Evlerine girip onlara zarar vermen doğru olur mu? Onların evi mi? Evet, onların evi. Üstelik onların da can ve hayat hakkı var. Ama sıkıntı veriyorlar. Haklısın oğlum ama biliyor musun? İnsanların bazen yaratıcılarını ve yaratılış nedenlerini unutmalarına karşılık sevimsiz bulduğumuz bu canlılar kendi dilleriyle daima Allah'ı zikrediyor ve Allah'ın kendilerine verdiği görevleri yerine getiriyorlar. Piknik sepetini taşırken olanları izleyen annesi Sema Hanım, "Sinancığım" diye seslendi. Biliyor musun, bir keresinde Hazreti Musa Aleyhisselam sineklerden rahatsız olarak "Ya Rabbi" demiş. Bu sıkıntı veren mahlukları niçin bu kadar çoğalttın? Kendisine şöyle bir cevap gelmiş. Sen sineklere bir kez itiraz ettin ama bu sinekler çok defa insanlardan şikayet ediyor. Ya Rabbi, bu insanlar seni sadece bir dil ile zikrediyor. Bazen onu da unutuyor. Halbuki sadece seni zikreden bizim gibi binlerce canlı yaratabilirdin. Sinan'ın yüzünde şaşkın bir gülümseme belirdi. Ardından, Ama anneciğim, sinekler çok pis yaratıklar. Etrafa mikrop saçıyorlar, dedi. Bu sırada masaya konan sinekleri izlemekle meşgul olan Emre seslendi. Anne, baba, bakın, bu sinek ne yapıyor? Hep birlikte usulca Emre'nin gösterdiği sineği izlediler. Özenle elini, yüzünü ve ayaklarını temizliyordu. Bunlar mı pis? Dedi Emre Sinan'a dönerek. Baksana senden çok temizliyorlar. Sinan bu sözlere kızmıştı. Masanın etrafında neşeli bir kovalamaca başladı. Nihayet bu koşuşturma babalarının kucağında son buldu. Emre Sinan'a dönerek, "Bu kadar kızacak ne var canım?" dedi. "Ben sadece şaka yapmıştım." Kırıcı şakalar hoş değil, dedi Fatih Bey. Hep birlikte piknik masasına oturdular. Sema Hanım son derece ciddi bir tavırla, "Şunu iyice anlamanızı istiyorum çocuklar," dedi. Allah'ın yarattığı hiçbir şey gereksiz değildir. Sinekler artıkları yer, görevini yapar, örümcekler de sinekleri avlar. Eğer böyle olmasaydı ne olurdu biliyor musunuz? Ne olurdu? Bir yılda tüm yeryüzü iki metre yüksekliğinde sinekle kaplanırdı. Vay canına! İnsan eli karışmadığı sürece tabiatın her köşesinde mükemmel bir düzen vardır. Buna ekolojik denge denir. Fatih Bey söze karıştı. Vücudumuzun dengesi bozulmadan önce mangalı yakmaya ne dersiniz? Sema Hanım, iyi olur, dedi. Birlikte masayı ve mangalı hazırladılar. Etleri pişirdiler. Ağaçların arasında oynamakta olan Emre ve Sinan'ı yemeğe çağırdılar. Emre yiyeceklere şöyle bir baktı. Her şey harika görünüyor. Haydi başlayalım, diyerek elini masaya uzattı. Durun bakalım. Gidip ellerinizi güzelce yıkayın gelin. Çocuklar neşe içinde çeşmeye gidip geldiler. Sema Hanım, önce bu nimetlerin ücretini verelim, dedi. Güzelce besmele çektiler. Neşeli bir yemeğin ardından Sema Hanım masayı, Fatih Bey de mangalı toparlamaya başladı. Çöpleri doldurduğu poşeti çöp kutusuna atan Emre, çimenlerin üzerinde bir şeyler inceleyen Sinan'a sordu. Böyle dikkatle neye bakıyorsun? Karıncalara, diye cevap verdi Sinan. Kırıntıları yuvalarına taşıyorlar. Böylece çevreyi temizliyorlar sanki. Evet, dedi Emre. Hem temizliyorlar hem de nimetlerin ayak altında kalmasını onları yiyerek engel oluyorlar.
Doğada başka temizlik görevlileri var mı baba? Diye sordu Sinan. Elbette, dedi babası. Bütün hayvanların ve bitkilerin temizliğe yönelik görevleri vardır. İnançlı insan çevreyi, suyu, havayı kirletmemeli. Bu güzelliklerin Allah'ın emaneti olduğunu bilmeli. Ayrıca Allah'a teşekkürü unutmadan nimetlerden yararlanmasını da bilmeli, diyerek eşinin sözlerini tamamladı. Nihayet güzel bir günün ardından kuşların cıvıltısını, yaprakların şıkırtısını, sahile vuran dalgaların şırıltısını geride bırakarak güzel hatıralarla evlerine döndüler.